Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala milleti Resulillah. Bugünkü hadisi şerif sohbetimizi İbn Abbas Efendimiz'den nakledilen bir hadisi şerifle inşallah yapmayı Rabbim bize nasip etsin. An İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem kal Erba'u men utiyehunne fakat utiye hayre dünya vel ahire. Kalben şakiran ve lisanen zakiran ve bedenen alel belai sabiran ve zevceten la tebgîhi havnen fi nefsiha ve la malihi. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Rivahu Taberani fil Kebir vel Evsat. Taberani'nin Mecmu'u Zevaid isimli eserinde İbn Abbas Efendimiz'den <clears throat> nakledilen hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki dört şey kime verildi ise ona dünya ve ahiret hayırlarının tamamı veya hayırları verilmiştir. Utiyehune hayrad dünya vel ahire. Kalben şakiran, şükreden bir kalp. Ve lisanen zakiran, zikreden, Allah'ı hatırda tutan, daim onu anan bir lisan, bir dil. Ve bedenen alel belai sabiran, ve karşılaşmış olduğu belalara karşı, musibetlere karşı sabreden bir beden. Ve zevceten la tebgîhi havnen fi nefsiha ve la malihi. Bir de bir eş ki gerek kendi nefsine ihanet etmeyen, yani iffetini koruyan, edebi, namusu, vakarı ile yaşayan, bir de kocasının malına hıyanet etmeyen kadın buyuruyor.
Dikkat edildiği takdirde bu dört unsur eğer yerine getirildiyse, tabir uygunsa dört dörtlük denilen bir insanı tarif eder gibi içinde yaşamış olduğu dünyada kendisine sunulan nimetler ki sayılmakla bitmeyecek kadar, bunlar karşısında şikayet etmeden kendi elinde olmadığı, yani bunu bir insan olarak bu kainat içerisinde var etmediği bilinci içerisinde veren bir kimsenin olduğunu bilerek her daim teşekkür halinde olan bir kalp. Kanaat, efendime söyleyeyim, isyandan uzak, e, şikayet etmeyen ve her ne veriliyor ise az veya çok buna şükretmesini bilen bir kalp. Ki maalesef belki de günümüzde en çok muhtaç olduğumuz güzelliklerden, hasletlerden bir tanesi. Ve lisanen zakiran, zikreden bir dil ki çok önemli. Malumunuz bilindiği üzere bir insan en çok ne ile meşgul oluyorsa beyninde o bir oluşum sağlıyor. Örneğin bir insan sürekli şarkı ve türkülerle hayatını geçiriyorsa onsuz yapamam düşüncesine sahip olur. Veya bir futbol hastalığı varsa onsuz yapamam veya bir dizi veya benzer çoğaltabileceğimiz para kazanmak, güzel elbise giymek, kendine bakım, sürekli meşgul olduğu ne ise efendim o insanın ne yapacaktır? Beynine yer edecektir. Örneğin işte bugün olduğu gibi fal ve burçlar. Günübirlik olarak takip edip belirli bir zaman sonra aklı ve fikri bunlardan dolayı bulanan ve bir takım korkular içerisinde yaşayan, gece yalnız kalmaktan korkan hale gelen insanlar mevcut. İşte bu sürekli bunlarla meşgul olmanın vermiş olduğu insanın ruhuna oturmuş olan bir takım hasletler. Sürekli Allah'ı hatırda tutan, anan, her gün Kur'an-ı Kerim ile veya Rabbimiz ile veya onun zikri ile veya herhangi bir ismiyle meşgul olan, bulunduğu her ortamda onu hatırlayan bir insanın her daim aklında o bulunacağı için yaptığı her işte de O aklından çıkmayacak ve kendisini her daim tabir uygunsa bir noktada frenleyecektir yanlışlarına karşı. Çünkü Allah demenin dahi şeytanı ve nefsi bir noktada gemlediğini, uzaklaştırdığını biliyoruz. Bu da onun kötülüklere yaklaşma riskini azaltacaktır. Onun için sürekli zikreden, yani bu mutlaka dil ile Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber şeklinde olmasa dahi beynine yerleşmiş olduğundan arkadaşlarıyla, okulunda, iş yerinde, sokağında bununla hemhal olduğu için onu anmaktan dolayı beyninde de yer etmiş olacak. Dolayısıyla bu kendisine bir noktada engel teşkil edecek kötülüklere karşı. Karşılaşmış olduğu meşakkatlere karşı sabreden bir beden. Maalesef görüyoruz bazen işte insan oturduğu yerden kalkıyor, ayağını ister istemez masanın kenarına vesaire vurabiliyor. Üzülerek ifade etmek gerekirse hemen lanet olsun, kahretsin, ya bu da mı benim başıma gelecekti gibi ifadelerde bulunabiliyor. Bu dikkat edilirse aslında insanın içinde olan değil, yaşamış olduğu ve hayatından almış olduğu, bu okuma olabilir, televizyon olabilir, herhangi bir yer olabilir. Oradan alıp izleyip beyninde yer ettiği şeylerdir. İşte bizim klasik Türk filmlerimizde bu genelde vardır. Kahretsin, lanet olsun gibi sözler. Sürekli bunlarla hemhal olunduğu takdirde, izlenildiği takdirde bunlar ister istemez insanın ne yapıyor? Beyninde yer ediyor. Bu da e, maalesef böyle bir olumsuzluğun netice vermesine sebebiyet veriyor. İşte bu açıdan Müslümanın e, bu tür olumsuzluklar karşısında e, isyan derecesine, boyutuna ulaşmayacak bir tavır içerisinde bulunabilmesi için ne yapması? Sabrı göstermesi, kendisine telkin etmesi gerekiyor. Bunu da efendim e, karşılaştığı bu olumsuzluğun inanan bir kimse olarak çektiği o elem ve kederden dolayı Rabbi katında bir kötülüğünün giderileceğini, kendisine mükafat verileceği bilinciyle psikolojik olarak kendisini motive etmesi, her daim karşılaştığı böylesi sıkıntılar karşısında o olumlu olan yöne sarılmasına vesile olacaktır. Burada insanın kendini biraz zorlaması, bu anlamda biraz idman veya antrenman veya çalışmak diyelim, gayret diyelim, efendim etmesiyle mümkündür.
Kendi nefsine hıyanet etmeyen, iffetini, edebini, adabını koruyan bir kadın ki bu da son derece önemli. Çünkü belki günümüzde bu geçerliliğini eskiye nazaran birçok noktada kaybetmiş olmasına rağmen toplumu yetiştiren varlıktır kadın. Bugün dünyayı idare eden insanların da bir kadın anne elinden yetiştiğini, geliştiğini, büyüdüğünü düşündüğümüz zaman bunun ne manaya geldiği çok daha iyi kavranıldığını zannediyorum, kavranılabileceğini düşünüyorum. Onun için öncelikle kadının kendi iffetini ne yapması, koruması gerekiyor. Ne var ki bunda canım? Günümüzde herkes yapıyor. Bunlar ayrı şeyler. Günümüz bizim kabulümüz olmamalı. Bizim kabulümüz inanan birer mümin olarak Kuran ve sünnet eksenli olmalı. Yani Kur'an-ı Kerim ve sünnet dediğimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın günümüze en güzel şekilde yorumlanmış olmasını efendim bir kendimize düstur olarak kabullenmek, bunun gayret içerisinde olmak. Yani şu ne diyor, bu ne diyordan ziyade önceliğimiz Kuran ve sünnet olmalı. Bu anlamda da kadının e, efendim iffetini koruması, kendisine yabancı olan kimselerden uzak kalmasıyla mümkündür. Zaruretlerin dışında. Tabii ki yer vardır, alışveriş yapılacaktır, konuşulması gereken yerler vardır. Zaruretler her zaman bir istisnadır. Burada kesinlikle bir itiraz olamaz ama bunun dışında kendi istek ve arzusuyla katılım sağladığı ve kendi istek ve arzusuna uyarak efendim bir yerlerde bulunup yine kendi istek ve arzusuyla Allah'ın ve Resulünün çizdiği bir şekil, bir format içerisinde değil, zamanın çizdiği bir format içerisinde olması, giyim, kuşam, düşünce açısından bunlar tabii ki nedir? Efendim iffet, haya, edep, namus noktasında zarar getirecek öncül koşullardır. Bunlara engel olunması lazım. Tabii bir de kocasının malına hıyanet etmeyen kadın ki efendim e, erkeği Allah'ın peygamberini bilen, inanan, efendim ailesinin geçimini sağlayan, çoluk çocuğunu gözeten, kendisi de tabii ki iffetli olan, dürüst olan, olma gayretinde olan hatalarıyla beraber böyle bir insan e, ailesinin, çoluk çocuğun rızkını temin etmek için gece gündüz çalışırken e, o aile içerisinde koca yokken ailenin gözetimi elinde bulunan kadının da o parayı mümkün mertebe muhtaç veya estağfurullah ihtiyacı olan şeylerin dışında işte falan da var, benden iyi yok, komşumda var, benden iyi yok gibi belki de gereksiz ve fuzuli masraf diyebileceğimiz bu tür harcamalardan kaçınma.
olmalı e, buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte. Rabbim bize bu dört güzel hasleti, yani şükreden bir kalbin, zikreden bir lisanın, musibetlere karşı sabreden bir bedenin, iffetini koruyan ve kocasının malında çarçur etmeyen bir kadının olması gerektiği gibi bu güzel hasletleri bizlere nasip ve müyesser kılsın inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Esselamu Aleyküm.